Rabbena, ey Rabbimiz, la tuzigh kulubena, kalbimizi kaydırma. Ba'de iz hedeyt. Kalp kelimesi, kalp Arapçada eşittir. Kalp ne demek? Kalp dönmek. Böyle dönüyor. Kavak yaprağı gibi. Meşe yaprağı düz durur. Kavak yaprakları böyle oynar. Yani kavak yaprağı böyle dönüyor. Bir bakıyorsun rahmani duygular, adam pirifani, evliya. Bir de bakıyorsun, ne oldu sana ya? Oldun. Uçuyorsun, eşkıyalık yapma falan. Kalp dönüyor. Rabbena, Rabbim, la tuzigh kulubena. Kalbimizi efendim çevirme, kalbimizi saptırma. Ba'de iz hedeytena, bize hidayet ettin. Allah iman istikametinde kalbimizi sabit eylesin. Ve heblena, bize ver. Milledünke katından rahmeten. Bize rahmetini gark eyle ya Rab. Bize rahmetinle hep ve heblena kelimesi karşılıksız lütuf demektir. Karşılıksız lütfeden Allah'tır. Rabbimizin dışında karşılıksız lütfeden yoktur. Yani bir insan namaz kılsa karşılık bekliyor. Hayır hasenat yapsa yine karşılık bekliyor. Bak Allah'ım veriyorum, hayır hasenat yapıyorum, beni gör. İşte biz Rabbimizle alakalı yani ve heblena, bize karşılıksız hibe et. Zaten buna hibe kullanılması o. Adam hibe etti. Borç muydu o? Adam bin lira verdi sana. Neydi o? Hibe. Hibe ne demek? Yani hiçbir karşılık beklemiyor senden. Verdi, hibe. Lakin dünyadaki bir insanın hibesi de yine karşılık. Yani insanoğlu karşılık bekliyor. Hibe de olsa karşılık bekliyor. Yani niye verdi o? Niye o arsayı camiye hibe etti? E, ya Rabbim bak ben camiye hibe ettim. Yani bana cenneti ver. Yine kul bir karşılık bekliyor. Evet, yapılan büyük bir iştir. Yani küçümsemek için anlaşılmasın. Burada farklı bir sonuca gitmeyelim de güzel duygularda başka şeyler çıkmasın. Demek istiyorum ki karşılıksız hibe eden Allah'tır. Allah kullarına nimet veriyor, hayat veriyor, sağlık veriyor, sıhhat veriyor. Karşılığında ne var? Karşılığında biz ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Karşılıksız yapan Allah'tır. Evet. Ve heblena milledünke rahme inneke entel vehhab. Sen karşılıksız hibe edensin ya Rab. Çok bağışlayan, çok hibe eden sensin. Kân Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüksürü en yekule ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Bu duadır. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Kalbimizi dininde sabit eyle. Ya Resulallah amennâ bike ve bimâ ci'te min bihi fel tehâf aleyna. Yani sana iman ettik. Senin getirdiğini de kabul ediyoruz ya Resulallah. Korkalım. Naam. İnnel kulub beyne usbu'in min esabillah. Kalp Allah'ın eli, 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 eli arasındadır. Bu da müthiş abi. Eli derken bildiğimiz el değil işte. Yukallibu keyfe yeşâ. Mevla dilediği hale çeviriyor. İnne e, kalbe ibni Adem mislil usfur yetekallabu fil yevm sebine merre. İnsanoğlunun kalbi bir serçeye benzer.
Serçe kafesin içerisinde nasıl ki böyle bir oraya uçuyor, bir oraya uçuyor. Adem misl usfur yetekalleb fil yevm sevine merrat. yetmiş defa kalp dönüyor. Çeşitli hallere giriyor. Kalp acayip bir şey. Burada Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirru'nun güzel bir tespiti var. Kâle aleyhissalatü vesselam li ashabihi eyne tembutul habbe. Akıllı kişi inzivayı, köşeye çekilmeyi seçendir. Eyne tembutul habbe. Bir başak, buğday nerede yetişir? Fil art, yerde yetişir. Fekezalikel hikme. Hikmet innema tembutu fi kalbin mislil art. İşte hikmet de, hikmet, re'sül hikme mehafetullah. Yani e, bir insanda bir olgunluk var ama çok daha farklı bir erdem, ya müthiş bir insan. Yani bir insanda olması gereken bu farklı bir şey. İşte hikmetin kaynağı da efendim bir tohum toprakta yetiştiği gibi hikmet de kalpte yetişir. O kalbi iyi kullanmak lazım.